Merhaba ve Hard Reset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Android on altıda yeni bir özellik olan aramalar için canlı altyazı ayarını size göstereceğim. Haydi başlayalım. Muhtemelen artık bildiğiniz gibi yakın zamanda yeni bir Android on altı beta sürümü çıktı ve bununla birlikte birkaç farklı özellik geldi. Bunlardan biri de aramalar için canlı altyazı. Bu seçeneği etkinleştirmek için şuraya gitmemiz gerekiyor. Ayarlara gidin, aşağı kaydırın ve erişilebilirliğe girin. Burada altyazıların hemen altında bulabileceğiniz canlı altyazı seçeneğini bulmak istiyoruz. Yani canlı altyazıya gidiyoruz ve aşağı kaydırıyoruz. Ve burada aramalarda canlı altyazı seçeneğini görmeliyiz. Gördüğünüz gibi şu anda her seferinde sorması gerektiği belirtilmiş. Eğer hiç kullanmayı düşünmüyorsak kapatabiliriz. Çünkü dürüst olmak gerekirse biraz sinir bozucu olabilir. Ancak eğer kullanmak istiyorsanız ve ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bunu her zaman açık olarak ayarlayabilirsiniz. Ve burada görebileceğiniz gibi canlı altyazının yalnızca bir başka kişiyle yapılan aramalar için tasarlandığı belirtilmiş. Yani bu özelliği nasıl kullandığınıza dikkat etmelisiniz. Çünkü herhangi bir altyazı oluşturmayacaktır. Örneğin birkaç farklı arkadaşınızla grup aramasındaysanız. Muhtemelen bunun nedeni yapay zekanın bu görevde zorlanacak olmasıdır. Ancak aramada yalnızca bir kişi olduğunda oldukça iyi çalışması gerekir. Ne yazık ki ben bu seçeneği size gerçekten gösteremem. Çünkü bunun için temelde kendimi telefonda aramam gerekir ki bu pek mümkün değil ve çok fazla karmaşaya yol açar. Ama evet, bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.